Destur. Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Ali Hakkani Medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemii. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ الْأَسْوَتْ diyor. Hayır konuşmayacaksa insan sussun, konuşmak faydalı olmalı. Faydalı olmayan konuşmaktan kaçınmak lazım. Çünkü zarar verir insanlığa, konuşana da zarar verir. Onun için ahir zamanda susup evde oturmak daha iyi diyor. Bu zaman ahir zamandır. Yani hayır konuşmak lazım. Her şey fitneye sebep oluyor. Fitne de zarar veriyor. İlk başta o konuşana zarar verir. Bir fayda alıyorum zannediyor. Faydadan hiç fayda değil. Hem kendine hem başkasına zarar oluyor. Şimdi bu şeyde çıkarmışlar. Herkes birilerini adamın konuşmasını şeyini takip eder. Bir de inanıyorlar. Yani insan akıl var, Allah akıl vermiş, izan vermiş diyor. Kötüyü iyi olarak kabul ediyorlar, iyi de kötü olarak. Onun için bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifi mühimdir. Hep bütün hadisler mühimdir. Ha bu gene bizim zamanımıza göre, çünkü konuşun diyor bunlar. Yok, hayır olmadıktan sonra ne konuşacaksın? Hayırlı bir şey olmadıktan sonra konuşmak değil, susmak daha iyi. Ondan sonra bir haber duydun mu fetebeyyenu diyor Allah Azze ve Celle Kur'an'da. Aslında aslarını bakın doğru mudur değil midir diye. İyiyse kabul edin. Yok şey değilse onu boşuna canınızı sıkmayın, üzülmeyin. Zaten bu çoğu duyduğumuz haberler en Güvenilir haber dediğiniz şeyler bile bu zamanın şeyi, insanları oyalasınlar diye, kendi istedikleri gibi yapsınlar diye bin tane haber çıkıyor, bin tane yazı çıkıyor, konuşuyorlar, ediyorlar filan. Hepsi lüzumsuz, hayrın değil, şerrindir. Allah muhafaza etsin. Allah daima hakkı göstersin bize, hakka tabi olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.